8 aydır hazırlığını yaptığımız, bugüne kadar görülmemiş seviyede bir eğitim serisine başladık. Bu eğitim serisi içerisinde baktığımızda sağlık turizmi eğitimi, Meta, Google, YouTube, TikTok, sağlık turizmi satış eğitimi, sağlık turizmi klinik yönetimi, sağlık turizmi CRM, sağlık turizmi adım adım acente, klinik ve doktorlar için adım adım nasıl yapılır, hangi aşamalardan geçilir, kadro alımından kadro eğitimine kadar bütün sistemi adım adım anlatacağımız bir eğitim serisi çok yakında sizlerle olacak. Mart, Nisan aylarında hazırlığına başladığımız bu eğitimlerde öncelikle sağlık turizmi eğitimleri konusunu ele aldığımızda şu tür söylemlerle karşılaştık. Hangi acente sahibiyle, doktorla veya klinikle konuşsak bize başarmış acente ve kliniklerle görüşmek lazım. Bu firmalar nasıl başarmışlar bunları öğrenmek lazım ve bunların yolundan gitmek lazım Türkiye'de ve yurt dışında gibi söylemler aldık. Biz de yaklaşık Nisan'ın 15'inden itibaren bugün 2024'ün son günleri ciddi bir çalışmaya girdik bu tarafta. 40-50 civarında acente sahibiyle görüştük bu tarafta. Bu acente sahiplerinin içerisinde yarısı bu konuda gerçekten başarmış, kadro sayısını ve cirosunu genişletmiş firmalarken diğer kalan yarısı da aslında belgesini devreden, acentesini devreden firmalardan oluşuyordu. İki tarafla da görüşmemizin amacı şuydu. Başaranlar nasıl başarmışlar? Başaramayanlar nasıl başaramamışlar? Yani evet, başarı hikayeleri her zaman güzeldir, doğru. Bunlardan da bahsedeceğiz ama nasıl iflas etmişler, nasıl başarmışlar, başaranlar nasıl başarmış ve başaramayanlar nasıl başaramamış? Adım adım yüzlerce not aldık bununla ilgili ve muhtemelen önümüzdeki haftadan itibaren yüklenen videolara baktığınız zaman aslında bu işin gerçekten kolay yoldan para kazanma olmadığını, gerçekten bu işin kan, ter, gözyaşı dediğimiz üç kavramı da dolu dolu içinde yaşanan, çok çalışmak, çok emek vermek, çok sabretmek gereken bir alan olduğunu fark etmemizi sağladı aslında. Evet, dışarıdan bakıldığında bir reklam ajansı bulursunuz, reklamları verirseniz iki dil bilen eleman alırsınız ve artık sağlık ihracatı, hizmet ihracatı yaparsınız gibi görünüyor ama aslında işin içine girdiğimiz zaman o kadar da kolay olmadığı aşikar. Dolayısıyla bunları bizim tecrübemizin dışında da birçok firmayla görüştük. Acente sahipleri nasıl sorunlar yaşadılar, nasıl başardılar, doktorlar, klinikler, hepsiyle görüştük. Gerçekten 2 ya da 3 tane personelle başlayıp bugün 40-50 personel seviyesine gelen, başlangıç cirosunu şu anda 20-30'a katlayan acente ve doktorlar çok fazla var, doğru. Ama bir o kadar da bu alanda başaramamış, bugün artık bütün kadrosunu çıkartmış, elindeki yetki belgesini, acentesini devretmek için Sırada bekleyen, bunu satmaya çalışan da acentelerle, kliniklerle karşılaştık ve bunların her biriyle görüşme şansım oldu. Dolayısıyla genel olarak başarısız olan ya da hedeflediği başarıya ulaşamamış firmaların ortak konuları aslında o kadar birbirine benzer ki baktığınız zaman. Başaranların da yol haritasının çok fazla benzer olduğunu fark ettik. Dolayısıyla bunlarla ilgili çok ciddi bir yol haritası çıkartabileceğimizi fark ettik ve bunların hazırlığını çok uzun zamandır en ince ayrıntısına kadar uzun yıllar bu içeriklerden faydalanan insanlar olabileceğini düşünerek çok detaylı içerikler hazırladık size. Halen de hazırlıyoruz. Çok kısa süre içerisinde de YouTube kanalımıza yüklenmeye başlayacaklar. Umarım çok faydalı olur hepiniz için. Keza reklam eğitimlerine baktığımız zaman evet, piyasada çok fazla basic seviyesinde işte Google reklam eğitimi, Meta reklam eğitimi vesaire var. Fakat birçoğu çok yüzeysel kalmaktaydı. Biz adım adım başlangıç aşamasından ileri seviyeye, uzmanlık seviyesine kadar tabii ki sağlık turizmi odağında adım adım Meta, yani Facebook ve Instagram, Google, YouTube, TikTok, Pinterest, LinkedIn gibi bütün dijital platformlarda nasıl adım adım reklam çalışmaları yapabileceğimizi, optimizasyonları nasıl yapabileceğimizi, nasıl her geçen gün artan maliyetlerle baş edebileceğimizi, bizim ajans olarak nasıl çalıştığımızı adım adım, sadece panel eğitiminden bahsetmiyorum. Gerçekten kendi deneyimlerimizi de ortaya koyarak çok ciddi, yani bugüne kadar görülmemiş, hatta şöyle söyleyebilirim. Piyasada birçok ücret satılan eğitimler var. Bunların tamam basic seviyede kalır ki çoğuna da baktık, inceledik, konu başlıklarına baktık. Bunlar hepsini baktığımız zaman konularına, bizim şu anda hazırlamış olduğumuz eğitim içerisine baktık eksik var mı diye. Hepsini topladığımızda hepsinin toplamının 4-5 katı seviyesinde bir eğitim seviyesi hazırladık. Dolayısıyla hiçbir eksiği olmadığına inandığımız, tabii ki önümüzdeki dönemlerde yeni özellikler çıktığını tabii ki belki geliştirilmesi gerekebilir ama şu anda 2025 itibariyle aslında önümüzdeki birkaç yıl daha da tabii ki yeni özellikler gelebilir paneller ama genel anlamda çok uzun yıllar kullanabileceğiniz, çok uzun yıllar faydalanabileceğiniz, bugüne kadar yapılmış en geniş kapsamlı dijital pazarlama eğitim serisini de bu kanala yükleyeceğiz. Umarım çok faydalı olur hepiniz için. Çünkü sağlık turizmi alanında değer katan, değer kazanan her şey aslında hepimiz için faydalı. Ülkemize, bireysel olarak hepimize faydalı olacak. Dolayısıyla elini taşın altına koyan herkesi de yanımıza görmeyi çok isteriz. Biz elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız ve yapmak için de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Kendinize iyi bakın. Videolar yükleniyorlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.